Arkadaşlar merhaba. Eğlenceli Drama programıyla tekrardan karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Daha önceden de gelmiş olduğumuz Esenler Yunus Emre İlkokulu'ndayız. Buraya neden geldik? Çünkü buranın tostları çok güzel. Öyle değil mi? Güzel değil mi? Evet. Evet, teşekkür ederim. Ya şaka yapıyorum. Biz burada daha önce çok eğlenmiştik. Yine eğlenmek için geldik. Birbirinden güzel bölümlerimizle sizlerle birlikte eğlenceli bir zaman geçireceğiz. Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı ve videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. El sallıyoruz. Salla salla salla. Hadi derse hadi çabuk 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 gidelim gidelim. Koş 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 koş.
Yeni bir bölümün ilk etabıyla birlikteyiz. Hazırsanız başlıyor.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Biz de sizi...
Allah razı olsun. Pardon hocam, nasılsınız diye sorunca.
Öyle yapılır mı? Gayet kibar bir şekilde soruyorlar. Sen de teşekkür ederim falan demen.
Kibar mı teşekkür edeyim?
Evet.
Bir daha sor nasılsın diye. Teşekkür ederim.
Heh. Bu.
Oldu mu?
Olması gereken bu.
Oldu mu?
Tabii oldu.
Tamam.
Ne öyle türkücü gibi böyle hareketler yapıyorsun ya.
Doğru.
Tamam.
Haklısın tamam.
Şimdi arkadaşlar az sonra oyunumuz başlayacak. Oyunumuz birkaç farklı etaptan oluşuyor. Bu etaplarda sizlerden birilerini sahneye alıyoruz ve hep beraber sahnede birlikte oynuyoruz. Tiyatronun kurallarını biliyorsunuz zaten. Size tekrardan anlatmama gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz değil mi? Çok güzel. Sen de biliyor musun tiyatronun kurallarını?
Yani biliyorum, kırmızı ışıkta geçmeyeceksin. Yeşil ışıkta geçeceksin. Sarı ışıkta bekleyeceksin.
Tiyatro ile bunun ne alakası var?
Kural bunlar da.
Onlar trafik kuralı. Her yerin kuralı vardır. Her yerin bir adabı var, kuralı var.
Ha.
Tiyatronun da var kuralları.
Var mı?
Sen seviyor musun tiyatroyu?
Çok.
Çok gidiyor musun?
Her gün giderim tiyatroya.
Sen biliyorsun adabı o zaman.
Hayır.
Bilmiyor musun?
Tiyatroyu biliyorum.
Tamam o zaman dur sana öğreteyim. Gel bakalım.
Geldim.
Şimdi çık şimdi şöyle uzaklaş. Hayır ne yapıyorsun ya?
Hayır.
Çık derken şöyle uzaklaş.
Ha pardon.
Ha. Şimdi sen tiyatroya gelmişsin.
Evet.
Bu da senin koltuğun.
Benim mi o?
Evet.
Kaç almışım?
Ya bilet aldım bilet.
Ha bilet aldım ha.
Elinde biletim var. Biletin üzerinde 34 numara yazıyor. Tamam mı? Gel şimdi burada da 34 yazıyor. Koltuğunu bulacaksın. Koltuğu bulunca bir heyecanlan, bir şaşır böyle.
Ana!
Ya öyle değil.
Nasıl?
Aradığın bir şeyi bulursun ya. Hah buradaymış gibi yani.
Ha buradaymış, kaybettim sandım ya.
Ya koltuk kaybolur mu? Onu örnek olarak verdim ben sana.
Tamam. Geldim. Gel. 34. Bu da 34. Bu benim koltuğum.
Bravo. Anladın. Gel otur.
Bileti ne yapayım?
Bileti cebine koy. Tamam, güzel. Otur şimdi.
Ne, koltuğa mı?
Evet. Yok, koltuğun altına otur. Dur ya.
Yavaş.
Sallanan koltuk abi.
Tamam dur. Şimdi oturdun.
Oturdum.
Rahatsın.
Yani biraz işte.
Etrafında kimseyi rahatsız etmiyorsun.
Etmiyorum kimseyi rahatsız.
Şimdi oyun başladı.
Başladı.
Oyun başladığında seyirci ne yapmak zorunda? Çıt bile çıkarmayacak.
Çıt.
İşte onu çıkarmayacak.
Ha bu çıkarmayacağım.
Sessiz olacak çünkü sahnede performans var. Canlı onlar böyle oynuyorlar. Bir de yiyecek içecek götürüyor musun tiyatroya giderken?
Canlı oynuyorlar. Her sarma götürdüm geçen, annem sarma yok.
Sarma. Olur mu öyle ya?
Niye ya?
Tiyatroda bir şey yenmez.
Ama mısır yiyorlar.
Mısır'ı sinemada yiyorlar, tiyatroda yemiyorlar.
Ama Recep İvedik tiyatroda mısır yiyordu.
Ya bırak onu sen şimdi. O film ya, o şakacıktan yaptı onu.
Ha şakacıktan.
Hı.
Anladım.
Şimdi oyun başladı.
Başladı.
Oyuncular sahneye çıktı.
Çıktı.
Bay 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 bay. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Çok komik bir şey oldu sahnede.
Ben bıy bıyca bilmiyorum ki o ne diyor.
Ya. Onlar konuşuyor işte kendi arasında.
Ha konuşuyormuş gibi yapacaksın.
Ha.
Anladım.
Bay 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 bay. Çok komik bir şey oldu. Nasıl gülersin?
Bıy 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 bıy.
Ya. Ne bu Karagöz Hacivat mı ya?
Onlar öyle yapınca beni anlasınlar diye dedim.
Hayır, nasıl güleceğini bir de bir daha yaparım. Bay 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 bay.
Ha ha ha.
Böyle mi gülersin komik bir şeye?
Nasıl güleceğim başka?
Daha kibar, daha nazik. Ha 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 diye gülünür mü? Etrafındaki insanlar rahatsız olur. Daha kibar.
Ha o zaman ha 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 ha.
Bu mu kibar?
Değil mi?
Bak kibar bu. İyi dinle beni.
Nasıl?
Tut mikrofonu.
Değil mi? Tuttum.
Oynayacağım şimdi sana.
Korkma sön.
Ya söyleme onu.
Ha.
Onu cuma günü çıkışta söylüyoruz ya.
Bugün cuma.
Tamam, daha çıkışta var.
Tamam.
Bekle şimdi bak.
Bekliyorum.
Böyle durdum.
Durdum.
Bay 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 bay. Bay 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 bay. Bay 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 bay. <laughs> Böyle yani kibar, kimseyi rahatsız etmedim.
Anladım.
Nazik. Hı.
Tamam. Pıy pıy neydi? Pıy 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 pıy. Vay vay vay. Oy oy oy. Ha a a a a.
Ya tamam, nasıl gülüyorsan gül. Bu sefer şöyle düşün. Çok hüzünlü bir şey oynuyorlar.
Hmm.
Geldi böyle bay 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 bay. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Ağladın, ağlayacaksın, hüzünlendin. Duygulandın. Evet.
Aa! Anne!
Ya bırak, ne annesi?
Ha.
Öyle olmaz.
Nasıl olacak?
Tut.
Tuttum.
Yine öğretiyorum bak, iyi bak.
Baktım.
Yavaş yavaş duyguyu alacağız.
Tamam.
Oynuyor. Bay bay bay. Bay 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 bay.
He, Ferdi Tayfur gibi.
Ya ne alakası var Ferdi Tayfur'la? Ben yavaş yavaş duygulanmayı veriyorum sana.
He.
Bak yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Gözyaşı.
Gözyaşı.
Evet.
Anladım.
Tamam mı?
Tamam.
Kimseyi rahatsız ettim mi? Etmedim.
Etmedim.
İçime içime ağladım.
İçine içine ağladın.
Evet. Hadi yap şimdi.
Tamam.
Bay bay bay. Bay bay bay. Ne yapıyorsun? Karnın mı ağrıyor ya? Ben öyle mi yaptım?
Hayır içime ağlıyorum ya.
Sen böyle bir... Bu ne böyle?
Tamam şimdi yapacağım.
Hadi.
Çıkmıyor mu?
Ha çıktı.
Çıktı mı? Güzel. Bana niye atıyorsun ya? Yere atacaksın onu. Ha tamam güzel. Tamam bırak. Örümcek adam gibi sürekli yapma şunu.
Evet tamam.
Şimdi oyun bitti.
Öyle mi? O zaman gideyim ben.
Tamam. Hayır gel.
Evet.
Sen gitmiyorsun. Oyuncular sahnenin önüne geldi ve eğilerek seyirciye selam verdi.
Evet. Geldi.
Sen ne yaparsın?
Aleykümselam. Sağ ol. Eyvallah. Evet. Tamam şey yapmayın. Rahat olun. Eksik olmayın.
Ya olur mu öyle? Tiyatronun adabı var diyorum ya.
Ha.
Gelir, oyuncu selam verir.
Ha öne eğilir. Ondan sonra ben de os.
Ya sen Japon musun?
Onlar eğilince ben de eğileyim dedim ya.
Ya hayır. Sonrasında biz ne yapıyoruz? Alkışlıyoruz. Alkışla bakayım şimdi.
Ha.
Öyle alkış mı olur ya?
Nasıl olur?
Arkadaşlar nasıl alkışlıyoruz? Evet öğrendin sanırım. Tamam. Tamam. Tamam güzel. Tamam. Şimdi geçebilirsin yerine.
Bitti mi oyun?
Evet bu bitti. Bu bölüm bitti.
Bu bitti. Tamam.
Hadi geç bakalım.
Nereye?
Şuraya sandalyenin arkasına. Şimdi seyircilerden birkaç kişiyi alacağım. Aman. Aman. Aman dikkatli ol. Şimdi arkadaşlar ilk bölümümüz için sizlerden 3 kişiyi sahneye alacağım. Küçük parmak kaldıran. Böyle. Küçük. Gel. Sen. Bir alalım.
Sen de gel, gözlüklü gel.
Gel.
Gel örgülü saçlı gel. Evet sen.
3 kişiyi aldık. Evet sandalyenin arkasına geçiyoruz şimdi.
Geçin bakalım sandalyenin arkasına.
Arkadaşlar bu oyunumuzda dediğim gibi duygu oyunu. İlk sandalyenin duygusu mutluluk, ikinci hüzün, üçüncü de öfke. Arkadaşlarımıza birer cümle vereceğiz ve buraya oturan bunu mutlu, burada hüzünlü, sonda da öfkeli bir şekilde söyleyecek. Saçma cümleler vereceğiz. İlk olarak Halilcan abimiz oyunda oynayacak. Bize nasıl oynandığını gösterecek. Gel bakalım otur Halilcan. Hayır seni çağırırım seni.
Ben mi?
Gel. İlk saçma cümlesini de ben vereyim. Cümlen şu. Muhabbet kuşumla birlikte sabaha kadar muhabbet ettik. Tamam.
Çok saçma olmuş abi.
Evet saçma oldu. Burada mutlusun, orada... Ne yapıyorsun?
El sallıyor, el sallayayım dedim ayıp olmasın diye. Merhaba abi. He.
Orada hüzünlü, orada öfkeli.
Burada mutlu, burada üzümlü.
Üzümlü değil, hüzünlü.
Hüzünlü.
Üzümlü diye bir duygu mu var ya?
Yok evet doğru.
Yok. Hadi.
O şey pasta üzümlü. Evet.
Hadi bakalım.
Muhabbet kuşumla sabaha kadar muhabbet ettik.
Ama mutlu değildin, daha mutlu ol. Daha gül biraz ya. Evet. Devam.
Muhabbet kuşumla sabaha kadar muhabbet ettik. O anlattı, ben dinledim hepsini. Cik cik diyor, hiçbir şey anlamadım ama.
Ya, geç yan tarafa.
Buraya mı?
Evet geç. Hüzün sandalyesi. Şimdi hüzünleniyorsun, duygulanıyorsun, uzaklara doğru bakıyorsun. Hüzünlen.
Ama müzik olması lazım ya. Müziksiz yapamıyorum.
Arkadaşlar hep beraber şöyle yapıyoruz. Seyirci müzik dediğimde bunu yapıyoruz. 3, 2, 1. Seyirci müzik.
Mahsun Kırmızıgül'ün gençliği gibidir ya. Böyle hareketler yapıyor böyle.
Dün akşam ateş mi? Yok neydi ya?
Ateş böceği değil ya.
Muhabbet kuşu.
Muhabbet kuşu.
Dün akşam muhabbet kuşumla oturduk.
Evet.
Sabaha kadar dedikodu yaptık. O bir şeyler anlattı.
Ya ben dedikodu mu dedim?
Ne yaptık ya?
Muhabbet ettik, sohbet.
He, sabaha kadar muhabbet kuşu muhabbetini neydi ya? Muhabbet kuşumla muhabbet ettik sabaha kadar. <laughs>
Ya tamam.
Çok duygulandım.
Tamam abartma, geç yan tarafa.
Buraya mı?
Evet. Öfkelisin.
Neyim?
Öfke.
Öfke.
Sinirlisin. Muhabbet kuşuyla muhabbet ettin ama papağan gelmemiş. Çağırmışsın papağanı. Yok papağan.
Papağan yok.
Papağan nereye gitmiş? Sinirlen. Hadi bakalım, öfkelisin.
Muhabbet kuşumla sabaha kadar muhabbet ediyorduk. Papağanı aradım gelmedi. Telefonu açmadı. Papağan niye yok? Muhabbet var burada. Kuşuyla muhabbet ediyor. Sabaha kadar muhabbet ettik. Ondan sonra serçe geldi. Minik serçe şarkı söyledi bize. Vazgeçtim.
Ya tamam onu o kadar uzatma ya. Alkışlıyoruz Alican'ı. Evet şimdi küçük parmak saçma bir cümle. Söyle. Cümleyi önceden düşünelim arkadaşlar.
Aklında cümle olan kim var?
Evet.
Sen. Evet.
Gerçekten lahmacun, Adana kebap.
Bu acıkmış galiba hocam. Arkadaşım.
Ne sayıyor tam olarak?
Adana kebap, Urfa, ciğer dedi.
Güzel.
Bir de ayran değil mi yanına? Öyle bir şey.
Lahmacun, Adana kebap,
İyi de biz restorandayız ki bize niye sipariş veriyorsun sen ya?
Oğlum sen burayı niye esnaf lokantasına çevirdin?
Bayağı sipariş, bize iki lahmacun bir ayran ha falan diye.
Sen söyle.
Sabah kedim beni iğrenç iğrenç öptü.
Evet, başka var mı?
Sabah kedimle çay içtik. Geç. Gel bakalım.
Otur.
Cümlen şu. Sabah kedimle çay içtik. Mutlusun, üzünlüsün ve öfkelisin. Hadi bakalım mikrofon senin.
Sabah kedimle çay içtik.
Daha da mutlu ol.
Sabah kedimle çay içtik.
Biraz gül.
Sabah kedimle çay içtik.
Hadi bakalım gel yan tarafa, güzel.
Otur bakalım kedi.
Yan.
Gel.
Seyirci müzik ver.
Na na na.
Ben ağlamıyorum.
Na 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 na.
Hüzünlü. Olsun tamam güzel. Tamam tamam.
Ha pardon.
Bu da maça gelmiş sanki la la la. Evet.
Sabah kedimle çay içtik.
Çok mu üzgünsün?
İçim parçalandı, bu kadar üzülme.
Biraz üzül üzül. Biraz ağla he falan yap böyle.
Ağla biraz, ağla.
Sabah kedimle akşam.
Burada da gülüyor ya. Bir daha.
Sabah kedimle çay içtik.
Sabah kedimle çay içtim.
Sabah kedimle çay içtik.
Allah başka dert vermesin. Geç bakalım yan tarafa. Şimdi öfkelisin.
Sabah kedimle çay içtik.
Biraz daha bağır.
Sabah kedimle çay içtik.
Bana niye kızıyorsun? Kediyle içmişsin ya. Alkışlıyoruz arkadaşımızı. Gel bakalım. Cümle hemen. Hızlı bir şekilde cümle. Hızlı cümle.
Ben söyleyeyim mi bir tane?
Hadi söyle.
Balığıma çikolata sürdüm.
Tamam, balığıma çikolata sürdüm.
Evet.
Tamam, güzel.
Çok lezzetli oluyor, denedim ben.
İsim neydi?
Ahmet Burak.
Ahmet hoş geldin. Şimdi burada çok mutlusun. Balığıma çikolata sürdüm. Tamam mı?
Sonra yedim onu.
Balığıma çikolata sürüp yedim. Tamam mı? Hadi bakalım. Söz sende.
Balığıma çikolata sürdüm yedim.
Biraz gül ama kahkaha at biraz.
Bağır biraz, bağır.
Balığıma çikolata sürüp yedim. Çok lezzetliydi.
Afiyet olsun. Gel bakalım yan tarafa. Balık ve çikolata yapmış.
Çok lezzetli oluyor denedim.
Evet, seyirci müzik. Şimdi hüzünlüsün. Balığa ve çikolataya çok üzülüyorsun. Hadi bakalım.
Balığıma çikolata sürüp yedim. Çok güzeldi ama birazcık da acıydı.
Bir daha alalım. Daha böyle ağlayarak söyle.
Bağır, hepimiz duyalım, bağır biraz.
Balığıma çikolata sürüp yedim. Çok güzeldi ama birazcık acısı vardı.
Acısı mı vardı?
Evet.
Biraz pul biberi atsaydın keşke.
Yok
Çikolatanın üstüne.
Olmaz. Hadi geç bakalım yan tarafa. Şimdi öfkelisin, sinirlen. Öyle bir öfkelen ki, aman pardon. Öyle bir öfkelen ki balık da senden korksun, çikolata da. Hadi bakalım.
Balığıma çikolata sürüp yedim ama herkes benimle dalga geçiyor ya.
Niye ya?
Bilmiyorum ya, çok güzel oluyor. Söylüyorum hiç.
Niye öyle oluyor ya?
Bilmiyorum, anlamıyorlar.
Ben de anlamıyorum ya.
Çok güzel oluyor valla.
Hayvanlar çok korktu.
Hadi bakalım hayırlısı olsun ya.
Ben dedi.
Alkışlıyoruz. Gel bakalım. Evet, saçma cümle. Söyle.
Bu çikolatasıyla çay içtik.
Afiyet olsun. Keşke bize de verseydin.
Ekmeğin arasına ketçap sürdüm.
Olur, o da olur. Afiyet olsun. Hepiniz acıkmışsınız. Örnekler hep yemekli. Öğlen kedimle dans ettim. Tamam, kedimle dans ettim olur. Ya da kedim değil. Ne olsun? Kedi dışında başka bir hayvan olsun. Tamam, parmakları indir. Tamam.
Eşekle, eşekle.
Yok. Öğlen atımla dans ettim. Tamam mı? Atın varmış senin. Hadi bakalım. 3, 2, 1 oyun.
Öğlen atımla dans ettim.
Biraz daha gül, kahkaha atarak söyle.
<laughs> Öğlen atımla dans ettim.
At dans etmeyi biliyor mu ya?
Bilmiyorum. <laughs>
Hadi bakalım geç yan tarafa. Müziğe gerek yok şimdi. Hüzünlü.
Dün akşam
Akşam değil, öğlen ya. Hemen akşama geldi bir anda.
öğlen atımla dans ederken duygulandım.
Ama yine gülüyorsun, ağlamadın hiç. Biraz, biraz ağlayarak söyle.
Öğlen atımla dans ederken Duygulandım.
Duygulanmış, çok duygulandı. Geç bakalım yana. Geç. Şimdi öfkelisin, sinirlisin. Hadi bakalım.
Öğlen atımla dans ettim.
Daha çok bağır.
Öğlen atımla dans ettim.
Alkışlıyoruz arkadaşımızı. En çok beğendiğinizi daha fazla alkışlıyorsunuz. Arkadaşımız kazandı diyenler. Arkadaşımız kazandı diyenler. İlginç. Arkadaşımız kazandı diyenler. İki alkış birbirine yakındı. Katıldıkları için bence her biri kazandı. Hepsini alkışlıyoruz ve yerine uğurluyoruz.
Bu etap bitti. Bir sonraki etapta görüşene kadar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Don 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 don. Ablacığım kolay gelsin. Düğüne mi geldin? Kız tarafı mı erkek tarafı mı?